You, you, you. California dreaming about you.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, çoktandır zaten deney videosu gelmiyordu. E, Orbeez yapacağız. Orbeez. Bildiğiniz bu e, su maymunları var ya, biz bunlara su maymunları diyorduk. Her neyse. İsterseniz hemen bunun e, nasıl yapacağımıza geçelim. Şimdi e, burada <clears throat> Orbezimiz var. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi Nusret taklidi yaparak da bunu güzelce eğitebilirsiniz. E, her neyse. Şimdi <clears throat> burada orbezimiz var. Aslında bende bayağı bir vardı. Diğerleri kayboldu. E, her neyse. Şu şekil bir e, zımpırtı, zımbırdı, zımpırtı, her neyse, zımbırdı mı ne? E, böyle bir şey. Biz bunu eskiden e, küçük mini bir milyoncularda, bakkallarda vardı arkadaşlar bunlar. Ama e, şimdi de var. Hani bunlar bayağı bir e, satılıyor artık. Hani böyle şey. Her neyse, bunu kırtasiyelerde veya bir milyoncularda, bakkallarda falan bulabilirsiniz. Ucuz bir şey zaten. Şu şekil. Her neyse. Şu şekil küçük bir şey. Ve burada suyumuz var. E, yakın çekim alabilir miyiz? Her neyse. Şöyle görüyorsunuz, suyumuz da burada. Yakınlaştıralım. İçine girelim suyun. Girelim girelim. Aa! Kamera ıslandı. Her neyse. Şurada orbezimizi bir açalım. Şu şekil dökmeden. Şöyle fazla yakınlaştırmayalım Umut Bey lütfen. Şimdi bunu suyumuzun aa, içine girdi hepsi. Şimdi bunları döküyoruz suyumuzun içine arkadaşlar. Şöyle e, hiçbirisini dışarı attırmadan. Bu arada bunlar ölümcül arkadaşlar. Bunun dikkatli olun yani. Şimdi bende bir paket var. Diğerleri kayboldu. Dört tane aldım. Diğerleri hepsi kayboldu. E, her neyse. Bu kadar koydum. E, ben diğerlerini de bulabilirsem koyacağım arkadaşlar. Bunlar e, yaklaşık yaklaşık e, iki üç gün veya dört gün ya da bir ay ya da bir yıl ya da bin yıl. Tabii ki şakaydı. Bu yaklaşık, gülmeyin lan size, gülmeyin. üç üç gün falan bekletiyoruz biz bunu suda. Bunlar bayağı bir büyük oluyor. Şu kadar bir şey zaten biliyorsunuzdur. Eee videoyu da kapatmak istemiyorum. Her neyse. Şurada kapağımız var. Bunun olması şart. Yoksa ee, olmaz. Tabii ki zaten bunu suyun içine koyun. Böyle bekletin bunu siz. iki üç gün boyunca arkadaşlar bunlar kendi kendine şişecektir. Yani bayağı bir büyüyor. Yani bir katı falan büyüyor. Her neyse. Bunun kapağını kapatalım. Sıkıca kapattık. Dikkat edin, bunu kapağını çok sıkıca kapatırsanız bu cam çatlayabilir. Her neyse. Ee, iki üç gün sonra o o o gözüm gitti. Şimdi bunun içinde su var ya, buradan da o ışığa bakıyorum. Oo çok fena. Vuuu, çok fena. Her neyse. iki üç gün sonra görüşürüz arkadaşlar. Bir dakika. Ama çoktandır deney videosu falan gelmiyordu. E, deney videolarıma devam etmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. üç gün sonra veya dört gün sonra ya da bir ay sonra ya da bir yıl sonra e, ya da bin yıl sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi küçük bir troll yaptım size. Oh. Belki yememişsinizdir, belki yemişsinizdir. Kameradan da buradan böyle birden çıkıp nasıl bir şey bilmiyorum. Her neyse bunu atalım. Ee, aradan elli yıl geçti. Bu orbezler bayağı bir büyük oldu. Aslında ben internetten araştırdım. Bu arada saçım birazcık dağınık olabilir. Ee, her neyse. Ben bunu internetten baktım. on üç saat, yani on iki saat bekletiyormuşuz. Ama ben bunu bayağı bir beklettim yani bir iki üç gün beklettim. Böyle beklettim, böyle şişmişler bunlar. Şimdi hemen bakalım nasıl bir şey olmuş. Ee, Umut Bey, kamerayı yakın alabilir miyiz? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunun bir suyu var. İlk başta bunu bir suyumuzu dökelim. Şöyle, oh bir dakika lan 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 lan. Şöyle orbezlerimizi, çok değişik bir şey olmuş. Biz bunu küçükken yapıyorduk arkadaşlar. Şöyle suyunu ayıralım ilk başta. Şöyle bunu süs amaçlı kullanabilirsiniz. Artık ne işe yarıyorsa. Hoppa lan lan hepsini döktüm. Her neyse kabımıza hepsini boşaltalım. Şöyle suyunu da bir ayırırsak fena olmaz. Şöyle bir parça suyunu dökeceğim. Çok az dökeceğim çünkü birazcık içinde su kalsın. Tamam, bu kadar içinde su kalabilir. Şimdi gördüğünüz gibi e, şu şunu da bir dökeyim. Masanın zaten masayı da zaten e, öldürdük. Masa gitti yani. Şimdi burada orbezimiz var. Ee, bunlar sıcacık çünkü sıcak odada beklettim. Yani oda sıcaklığında beklettim. Şöyle görüyorsunuz. Baya güzel bir şey olmuş. Çok güzel yani bununla e, ben bununla ilgili güzel videolar çekeceğim. Var yani bundan yapılacak güzel şey oyuncaklar var. Şimdi buradan spoiler vermeyeyim. Ee, ilerideki videolarda güzel bir şeyler yaparız bunlarla. Bu arada şu şeffafları var ya. Bunlar suyun içine koyunca görünmüyor. Bunlar suyun içine koyunca görünmüyor. Çok değişik bir şey oluyor. Her neyse. Ee, şey.
Videomuz bu kadardı. Ama baya güzel bir şey. İnsan böyle elinden hoppalandan gitti. Ama bunlar çok tehlikeli arkadaşlar. Çok dikkatli olmanız lazım. Ee, böyle bunu böyle tutup böyle oynayabilirsiniz ama etrafa dağıtmamak şartıyla, çünkü bunlar çok fena, çok çabuk şekilde dağılıyor. Şimdi içi nasıl? Şöyle lan bir dakika, bir tane alayım. Çok kaygan bu arada. Şu şekilde açıyorum. Oha lan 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 kırıldı. Gitti. Şöyle görüyorsunuz, değişik bir şey, şeffaf olmuş. Lens gibi bir şey. Lens. Şöyle değişik bir şey olmuş. Ee, her neyse. Baya güzel bir şey olmuş. Bunu süs amaçlı kullanabilirsiniz. Ee, güzel bir şey yani. Ee, e, bu da böyleydi arkadaşlar, görüyorsunuz. Artık bunu alırsınız, tamam mı? Şöyle kış günlerinde e, kar yağmıyorsa sizin oralarda bunu böyle tutun, tamam mı? Bunu böyle tutun, arkadaşlarınıza böyle fırlatın. Lan lan gitti. Gitti. Her neyse. Orada bunu bu şekilde tutunca, şöyle bastırınca bu uçuyor. Bakın. Bakın bas, bastırıyorum. Lan. Vallahi uçmadı. Dur, yeni bir tane deneyeceğim. Böyle fazla bastırırsak zaten eziliyor ama. Şöyle bakın. Lan uçtu. Lan. Çok oynak bir şey. Ee, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. İyi bakın. Bir de bu dakika. Bu arada e, şu tarafa tıklayarak güzel bir videomu ulaşabilirsiniz. O da koyabilirsem buraya güzel bir etiket. Bay bay.